O konuda şanslıyım. Brüksel'de nenem ve dedem profesyonel müzisyendi. Daha çok klasik eğitimden geliyorlardı. O yüzden bütün torunlara müzik sevgisini aşılamak için ellerinden geleni yaptılar. Ee, o merak sayesinde biraz piyano, biraz keman, daha yoğunlukla trompet eğitimi aldım üç yıl on on üç yaş arasında. Sonra on dört yaşımda kaykayı keşfedince ve müzik eğitiminden pek hoşlanmadığım için müziği tamamen bırakıp kendimi sokaklara attım. Elektronik müzikten veya Steve Reich gibi minimal müzisyenlerden etkileniyor. O yüzden tekrar üzerine kurulu bir müzik diyebilirim. Tehlikeli ama güzel bir analoji. İşte bazıları mimarinin donmuş müzik olduğunu ileri sürer. Ama gerçekten orada en azından kompozisyon aşamasında veya tasarım aşamasında bazı bileşenler çok benziyor. Mesela işte müziğin basları belki binanın kütleleri veya strüktürüne benzetilebilir. Oysa tizlere gidince de belki biraz daha çok ince detaylar, doğramaların ritmi gibi şeyler ortaya çıkıyor. Steve Reich kesinlikle veya son zamanlarda e, Sibasan diye bir elektronik müzikçi keşfettim. Çok hoşuma gidiyor. Fark ettim ki hafızam daha düzgün olmaya başladı müzik çaldığımdan beri. Çünkü nota okumadan çalıyorum ve böyle her şeyi kulak hafızası ve zihin hafızası üzerinde kurguluyorum. Bir baktım ki bazı unuttuğum şeyleri bile tekrar hatırlamaya başladım. Müziği genelde bir altı yedi kişilik bir grup arkadaşım var. Güneş Terkol, Güçlü Öztekin, Mert Öztekin, Oğuz Erdin, İkra Kılıç vesaire. Ve hep beraber bu atölyemde doğaçlama müzik çalarak böyle sürekli bazı temaları veya sesleri geliştirerek bir şey oluşturmaya başladık son bir buçuk yıldır. Yani çok deneysel bir müzik, yani böyle deneysel pop diyebiliriz belki.
Ee, ama beni şu anda en çok mutlu eden şey o ve özellikle de bütün eğlenme kültürümüzü artık böyle tüketim üzerine kurmuşuz. Böyle tekrar son iki yıldır müzik yapmaya başlayınca aslında kendi eğlencemizi, kendimiz üretebildiğimizi keşfetmek de e, çok hoş bir duygu. Evet, kesinlikle hem yaptığım kent araştırmalarında sürekli İstanbul'un dönüşümünü belgeliyorum. O yüzden çok titiz bir arşivleme sistemim var. Aynı şekilde müzik yaptığımızda her seferinde de kayıt alıyoruz. Hiç değilse berbat sesler olsa bile birkaç ay sonra geri dönüp bakıp e, nasıl evrildiğini veya unuttuğumuz bazı parçalar veya temalar, melodiler varsa onları tekrar alıp denemek istiyoruz. O yüzden evet, müzik yaparken de arşiv benim için önemli. Ee, o zaman diyelim ki mimarlık yaparken her zaman sermayeye hizmet vermekten kaçındım. Her zaman kamuya faydalı projelerde yer almak için e, endişem vardı ve Belçika'da yaptığım mimarlık pratiğimde onu becerdim. Son yıllarda İstanbul'da bunu daha çok bazı muhalif gecekondu mahallelerine gidip gönüllü tasarım yaparak veya işte yaptığım kent araştırmalarıyla biraz İstanbul'un vahşi dönüşümünün belgeleyip insanların farkındalığını arttırmak gibi amaçlarla olabilir. Ee, yoksa müziğimde tabii bütün akademik e, kanvaslardan ve böyle formlardan uzak bir müzik olduğunu da söyleyebilirim. Evet, yani müzik eğitiminden nefret etmiştim. Hala da ediyorum galiba. Ya evet, yani resim yapıyorum. Resimleri de yaparken genelde fırça kullanmıyorum. Daha çok mala veya işte şantiye dünyasından gelen aletlerle uğraşıyorum. Müziği de aynı şekilde akordeonun sesini tasarlanmadığı bir şeyi çalmak için kullanıyorum. Orada da işte bükülen bir durum oluyor ve sonuçta enstrümanın biraz sınırlarını zorluyor olurum. Yani müzik iyi oluyor mu henüz farkında değilim ama yavaş yavaş kulağıma böyle aradığım bir ses var, yavaş yavaş onu bulduğumu hissediyorum, evet.